Elmas, elmas, redstone, elmas, elmas.
Hmm, sadece bir doğrum var.
Zümrüt, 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 siyah.
<laughs> Sıfır doğru Hasan.
Aa!
Durun evlatlarım. Hepsini bir sileyim. Tekrar yapayım. Elmas, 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 elmas ve Samet.
Sıfır doğru. Bu arada tavuk sensin dedi, tamam mı?
Samet evladım, izleyiciler like atarsa bir tane daha hakkım olsun mu?
Olur, sonuçta benim dedemsin.
Arkadaşlar like atar mısınız? Şimdi Samet'i çıldırtacağım. Tavuk sen git. Samet sen gel.
Hmm, Mahmut dede yeter artık ya. Bence bunu hak etti. Hmm, dört doğrum var pro oyuncu, aferin.
Samet, izleyiciler abone olursa pro oyuncu elensin mi? Çok iyi oynuyor.
<laughs> Olur, deneyelim.
Arkadaşlar abone olur musunuz? Pro oyuncu elensin ya, çok iyi oynuyor.
Hadi tatlı kız, yap şunu artık.
Tamam be Samet, ortası kırmızı blok mu?
Yuh, çok yaklaştın ama değil.
Buldum. Redstone blok.
Evet, Hasan kazandı.